Kasacağım Ghost'a, beş kişinin arasına gireceğim, vuracağım. Selamlar arkadaşlar. Şimdi toptan Tryndamere aldım abi. Size şöyle bozuk, gıcık, kanser Tryndamere'i göstereceğim. Ee, video şöyle güzel beğeni, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ve Twitch'te yayına da gelebilirsiniz arkadaşlar. Yayın açıyorum orada. T F T oynuyorum sadece ama. Ee, şöyle Tryndamere oynuyorum abi. Double armor girdik. Buradan da aşırı büyüme alacağız. Ee, bu da aşırı büyüme. Şuradan kondisyon alacağız arkadaşlar. Kondisyon on iki dakikada bize dokuz zırh büyü direnci veriyor. Buradaki armor birleşecek, bayağı bir zırhımız olacak. Yani bir bir toplar rahat oynayacağız. Bir de Doran'ın kalkanı oyundaki en güçlü başlangıç itemi. Eğer yakıncıysanız, uzakçıysanız önermiyorum. Yakıncıysanız mükemmel bir item. Lane'de direkt kontrol seviyor abi, öyle diyeyim ben size. Ve birebir de Ghost'un falan da var ki çok tatlı ya. Şu an çok tatlıyız abi. Gank yedik, Ghost'a bastık. Gank yedik, Flash'a bastık. İki gank'ten de kaçtık ya da gank yedik öldük. Önce gank yedik öldük. Bu nefreti dolduruyoruz arkadaşlar. Şu anda saldırısını bayağı attı. E'yi attı, kafasına vuruyoruz çocuğun. Burada vuracağız abi. Burada vuracağız. Pota basacağız. Adam W açmış. Bu arada düz vura vura kesti abi. Ona Doran Shield var. Onda Doran Shield var. Ama ilk level olacağım ben şimdi. Okey. Fine. Fine. Biraz can çektim. W'si varken işim zor ya. Aman aman. E'sini yemeyelim. Güzel. Bu lane'de aslında kazanıyor. Ne, nasıl kazanıyor arkadaşlar? Sürekli yumruk attığı için birebir de vuruyor yani. Benim kriz vuruşlarım kadar düz vuruş vuruyor. Ama güzel yanı şu, canımı doldurabiliyorum hızlı bir şekilde. Öyle bir avantajım var benim. Güzel hasar yedi bence. Tavuk yaptım. Arada W basalım şöyle. Takasa gelirken bassak daha iyi olur aslında ama W'sunu kullanmadı. Yavaşlattım, güzel. Bir anda atamayacak şehirden W'sunu dedim ama W'sunu attı. Güzel gank geldi abi. Ya oyunda her şey jungle veriyor arkadaşlar. Adamla sabahtan bir takasa giriyorum. Jungle bir geldi abi. Kazandık ya V P. Yani oyundaki olay tamamen jungle'a bakıyor saçma bir şekilde. Fark ettiniz mi? Gelmese safe oynayacağız. Geldi ve kazandırdı bizi trade'i. Flash yok şimdi, Ghost'um var benim ama şu anda kesemem. Yani birebir de bu adamı kesemez arkadaşlar. Armor var, şey var. Zor yani bu tarz lane'lerde safe, dikkatli oynamak en iyisi. E atacağız.
Çok güzel. Bir anda Ghost'a bastım kaçarsam adam kaçmadı arkadaşlar. Güzel. Ve bitelim. Boşuna Ghost açmış olduk. Yani çok takasa girmemek lazım sette, dövüyor. Yapacak bir şey yok. Yani birebir de dövecek bizi. Aslında mahvolmuş almak lazım buna karşı. Armor kasıyor bir de herif. Armor bot alacak, hiç vuramayacağız arkadaşlar adam. İyi, iyi kötü attık, minyon alacağız diye ama olsun, sorun değil. Tüm minyonları almaya çalışalım. Tahmin bütün minyonları alacağız arkadaşlar. Aslında Q da maxlanabilir burada. Ben E maxlıyorum bir alçık yapmak için ama. Q da maxlanabilir. Şiştim, adios. Q maxlayalım hatta ya. üç H yeter bence, Q gidelim acı. Ne diyorsunuz? Saldırıcı geldi. Crit de alınabilir ama saldırıcı daha minyona fazla vururuz. Aslında şu an iyi wave clear'ımız var. Yani çok poke lane olsa Q maxlanır ama şu an hani vur çık yapmak daha iyi Q maxlamak yerine. Yani uzaktan range ise Q daha iyi. Adam bizi dövüyor arkadaşlar. Ama saldırım arttı bir tık artık. Baksana abi herife. Hasar yemedi, gördünüz mü? Crit attım, canı doldu herifin. Kesebilirim. Nasıl kesebildik? W sayesinde. Artık çok fediz artık. Buradan sonra kesmemiz lazım adamı. Değil mi? Ay, Q'ya basmayacak. Q'ya basmayacağız artık çünkü çok can vermiyor. E basıp basıp hızlı lane pushlayıp kule alacağız. Mesela E max iş yaptı biliyor musun burada? Template'im var. Bir E atıyorum direkt fulleniyor ya. Nefret. Ya bu şampiyon bozuk ya. Bunu midde oynuyor abi. Ee, şey yapıyorsunuz abi midde. Q max yiyorsunuz. Lane'e itiyorsunuz. Ghost basıp adam da biliyorsunuz. Direkt kesiyorsunuz yani adamı. Ve çıkabiliyor kule altından E harcamadığın için. Bata ne güzel oynuyor öyle. Bize de vursa bir şey yapabilir miydi acaba? Bilemedim. Crit mi? Kazma mı? Kazma bence. Bot alalım. Okey, gidelim lane'e. Güzel oynuyor Kataya. Beğendim oynayışını. Nelerde gidip nelere kesiyor çocuk. Set altı olmuş. Ve pushluyor bize. A D'sini bayağı kırıyorum. altmış A D'si oluyor. Çok saçma değil mi skill'in gücü? Güzel vurduk. Potlayalım. yüz on yedi güzel. Ortaya denk getirmedi. Şöyle sıkıntı yok arkadaşlar. Aslında W'si yok, vurabiliriz. Bu büyük kaçırdı, güzel. Çok güzel abi. Şurada can vermiyor abi. Q maxlamak lazım arkadaşlar. Harbi Q maxlamak lazım. E, güzel clear atıyor wave ama Q max daha iyi gibi sanki. Değil mi? Öldük lan. Allah öldüm.
Buna basıp kaçacağız arkadaşlar burada. <laughs> Anla anneciğim anneciğim anneciğim. Kaç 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 kaç. Okey kaçtım. Tamam, flash'ını aldık. Flash Ghost gitti. Topta wave kaybetti. Her türlü word oldu abi. Şunu da alabilir miyiz? Bir ayak. Sonra durabilirim ya bence şunu da alıp. Set bayağı tit beni arıyor şu an. Güzel. Ne keselim abi? Kanka ne yapayım? Takılıyorum ben de böyle. Ne yapalım yavrum? Ben de takılıyorum böyle bir şeyler kesip. Set'in ultisi var. Warwick'in ultisi var. Warwick gelmek istiyor. Kesebilir bizi. Ulti basmak istiyor ama. Okey. Warwick geliyor. Ulti bastırmayacağım. Güzel. Bait dedik arkadaşlar. Bu bait'ti. Ultisi var. Tamam. Bak hiç yaklaşmadım abi. Abartmadık. Yaklaşmadık. Hiç ölmeden. Rahat rahat oynuyoruz. Tam gıcık gaming değil mi arkadaşlar? Ya E-Max'ladık ama minyonlar öyle vuruyor ki e, skillimiz minyonların canı bir kalıyor. O yüzden çok worth olmadı diyebiliriz burada. Güzel. Aynen Q max'lasak daha iyi. Bastım base'e ya. Oo, bir dakika dur, şu wave'i de alayım lan. Gelen wave küçük wave. Adam tutabilir wave'i bir anda. Baksana wave'e tek atamıyoruz. Şu an E max'larsam atabiliyorum aslında. E max'layalım bence, tek atalım wave'i. Allahu Ekber. Bir anda vurdum çıktım abi. Çok gıcık çar değil mi abi? Hiçbir şekilde yakalanmıyor ya şampiyon. Base atıyor. Okey gittim ben. Kraken alacağım. Ya da armor botunu almış. Set hasarımız bayağı düşecek. Ama sorun değil bence. Burada farmlayacağız yavaş yavaş. Q maxlamak bayağı önemli ya. Ben E max hata yaptım bence arkadaşlar. Baksana E'yi de tek atmıyorlar. Hiç gerek yok E maxlama, E tek atmıyorlar arkadaşlar. İtem bitti halde bile. Bence Q maxlayın. Baksana minyonların bir canı kalıyor. Güzel vurdum ha. İyi vurdum. Güzel. Çok güzel abi. Wave'i de aldık. Öleceğim. Adam ölmüyor. Ölmüyor adam. Shutdown verdik. Adam ölmüyor abi. Vuruyorum vuruyorum canı inmiyor. Saçma çar ya. Neyse sorun değil. Şunu alalım.
Bir de Navori alalım arkadaşlar. Sürekli E atabiliriz o zaman. Ya normalde Navori çıkmamız lazım ama bu adama ben vuramıyorum. O yüzden bence Sale de yapalım. Hem kaçamaz hem de vurabiliriz diye düşünüyorum. Sett'in garajı iyi olabilir burada. Çünkü herife vuramıyorum abi. Kolum kalkıyor ama vuramıyorum. Hasar yemiyorum. Baby vuramıyorum sen baby. Güzel oynuyor ama çocuk. O kadar gank'e rağmen iyi tutundu. Shutdown falan aldı. Item aldı. Formayı falan çıksa lane'de aslında bayağı yorar bizi ama her türlü keseriz ya. Şeyden sonra. Seal'dan sonra. Baksana abi milyonların cana bak. E, maxlamak hata. Büyük hata hem de. Şu maxlayan abi. E, maxlamak kesinlikle. Milyonlar yarı, yarı canı kalması lazım. Değdi galiba ya. Cumart atmış okey. Fullendi canını. Bunları fullledik arkadaşlar. Sett takılıyor kule altı. Aslında Herald'ı açmış mı oraya? Açmış. Mage'lere vurup öyle şey yapacağız arkadaşlar. Bir biteceğiz. Burada biri var diyor. Ghost'um var. Ee, keserim Olaf'ı birebir de. Yok, Olaf yokmuş burada. Olaf Ejder'de. Oğlum Kata ne vuruyor lan? dokuz iki olmuş herif. Kata çok bozuk çar ya. Güzel Kata yani inanılmaz bozuk ya. Çok güçlü lan. Vallahi bak. Ya bir tane iki tane kill verin öyle game'de direkt taşıyor oyunu abi. Burada sana hesabı yok. Anında tekledi yani. Hiçbir çare kimse tekleyemezsiniz yani oyunda arkadaşlar. Kata hariç. Ulti maxlamayacağız. Bir anlamı yok. Dosyayı vursam mı çocuğu acaba? Güzel flash'ını aldık. Artık kestik ama deneyerek kestik. Güzeldi bence, iyiydi. Buraya vurabiliriz. İyiydi. Ucundan aldık. Şu item kurtardı bizi abi. Güzel vurdu bu item. Bir maskısıyım. Bir kuleyi de aldık. Yok iki, iki kule midden açmış. Ha, mid'e oynamış bizimki hacı. Maç tek win ya. Kata çok feda abi. Tutamazlar Kata'yı. Fizz belki tutabilir ama bilmiyorum ne kadar tutabilir. Ih, aldım tamam. Güzel. Bunu alırsak vururuz arkadaşlar. Fizz bu arada bizim bir anda çok rahat farmlar. Vladimir'i kesemiyor. Kata'yı da farmlayabilir ama Kata demek ki oynamış. Farmlamamış Kata'yı. Çok güzel. Şu an gidişatımız çok iyi abi. Sett o kadar gankten sonra tutamıyor. Biz çok rahatız. iki vs bir atabilir miyiz onu bilmiyorum. Yani Olaf'a vursam atabilirim ama Sett beni iki kere C C ile, bir ulti C C ile, bir şeyle C C ile bayağı tutuyor beni yani. Bakalım deneyeceğim şansımı. Sett'in armorundan fazla armorum olabilir şu anda arkadaşlar. Tek dedik milyonlara. doksan üç armor, yüz armor. Abi çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi ya? Armor farkını görüyor musunuz? Rün abi rün. Rünler ya. Rünler yani. Oo red buff. Oo, hemen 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 hemen. Hemen abi. Bakar mısın abi red buff'a nasıl vuruyor çar ya? Paramparça ettim. Sett burada bir yerde mi? Değil, okey. Sett yok şu anda. Kule altına bekliyor ya. Ya maybe biraz vurabilirim çocuğa bence. Ama red buff var ya. Ne oldu bu? F F ne? Brand ölüp F F veriyor.
Canım fullenecek. No verelim. Hatta pusup tekliyor milleti. Abi çok vuruyor lan. Aa, ölmedi. Ölmedi. Allah, ölecek ama şimdi. Ben niye burada milyona vurdum ya? Oo, iyi vurdu chat. Çok iyi vurdu. Fena vurdu kafama. Oha, tek attım çocuğa. Dostum çalışırken şuraya gideyim. Ne diyorsunuz? Çalışıyorken arada bir şeyler alalım acı. Boşa açmış olmayalım Ghost'u. Bozuk çar. Vallahi bozuk çar abi. Cidden bozuk çar. Görüyor musunuz acı? Orada onu kestim, ona kestim, ona gittim, onu kestim, dive attım, onu kestim. Ve hala hayattayım ve Ghost'um hala çalışıyor. Top farm'a giderim buradan. Tam bitti, güzel. Can alalım biraz. Tık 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 tık. Oh, full E P olduk bir anda. Sete tek attım acı. Şu aldık, şunu aldıktan sonra on sekiz tane bayağı iyi vuruyor item. Sale bitti. Güzel. Tamam, ben kaçar diyoruz. Şunu alacağız, şunu alacağız. Ebedi alacağız abi. O bir dakika, bu wave'i de alalım. Böyle durumlarda wave alın arkadaşlar. Güçlüyüz zaten. Golemi de alabiliriz. Yani alabildiğiniz kadar her şey oyunda almaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar çok şey alırsanız o kadar çok öne geçersiniz. Unutmayın. Topa set koşuyor şu an. O kuleye şu an almayacağım. Acelesi yok. İkinci base alacağız. Crit eşyası almam lazım. Sale'ın niye önemli arkadaşlar? Adamı yavaşlattığı için çok önemli. E atınca yavaşlıyor ya. Vuruyorsunuz yavaşlatıp crit. Vuruyorsunuz yavaşlatıp tek atıyorsunuz. Kata ne yapıyor oğlum böyle ya? Bozuk çar abi. Aha Warrior'a bak, ölmedi. Öldü ya. Kata, Kata ölecek Fizz'e. Kata da öldü Fizz'e. Shutdown verdi. Uh, güzel. Crit. Ee, kılıç. Bir şey alamıyorum başka. Crit önemli arkadaşlar. Crit direkt alın. Toptan devam edeceğiz. Şimdi toptan iki kule alacağız. Şeyi aldık abi. Shield'in garizini aldık. Şu an zırh terlememiz, bekleme süremiz var. E sürekli geliyor abi. Bir de Navori'yi aldık mı sadece E açacağız arkadaşlar. Bak şöyle atıyorsunuz W'ye. Görüyor musunuz? Adam hiçbir şey yapamıyor. Yaklaşıp vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, Q atıyorsunuz, E atıyorsunuz, öldü. Ha, Q'yu da attım, full E P'yim. Adamı kestim, full can çıktım. Bir tane canım azalmadı. Şuradan şöyle E attık. Önce minyonlar. Biz korkuyor benden. Korkması normal. Ne kanka? <laughs> Yemem sana ben. Denedi, denedi, denedi. Nice try kanka. Güzel. Burayı da aldık. Mis. Navori iki bin dört yüz elli gold. Gelen wave'i alacağım. Canım az. Şu an Q basamam. Wave alıp Q basacağız. Hoppa. Güzel. Güzel. Kuşları alacağız. iki bin dört yüz elli goldsuz base atmam şu anda. Ultim yok. Bak ulti hiç vermiyorum ama. W şu anda kaç A D kuruyor? elli A D. Çok iyi değil mi sizce? Bence çok bozuk ya.
Güzel. Biraz daha can doldurdum. Gelen meyve alalım. İt oğlum yine. Aa, şurada şey varmış. Şunu alalım önce. Güzel. E kaç saniye şu anda? altı otuz beş. Navori alınca daha düşük. Çok saçma değil mi? Yani karakterin şeyi güç, çok güçlü abi skill setleri. Ölümsüzlük, yavaşlatma, dash atma, her bir şey var şampiyonda yani. Her şey koymuşlar abi içine. Yükle demişler. Var ya Cem Yılmaz'ın şeyi. Her şeyden yükle diye. Harbi karıştırdı yani. Dash atıyor, yavaşlatıyor, atak kırıyor. A D'si artıyor can azalınca. Crit vuruyor. Ölümsüzlük var. Her şey var abi içeride. Zaten şu an top lane, mid lane'in en güçlü şampiyonundan birisi bu abi. Çok güçlü. Top mid lane inanılmaz çok fazla oynanıyor. Fark ettiyseniz canım sürekli doluyor abi. Yine full E P olduk. Base atacağım. Bu item de bitti. Bir kere öldük değil mi? Ona dive attık, kule öldük. Gereksiz öldüm o zaten. Aa, Q'ya bastım, full E P base attım. Direkt base'den çıkacağım şak diye. Vladimir hadi oğlum. Oynadın oraya. Uy, ne diyorsun? Hadi oğlum. Ghost. Hextech bir şeyler. Hadi oğlum. Fena. Vladimir fena. Ebedi gideceğiz arkadaşlar şimdi. Şimdi bu, buradan kaç crit alıyoruz? Crit yazmıyor değil mi? yüzde kırk mıydı? altmış mıydı? Kaç alıyorduk ya? Yüzde yüzde kırk mı alıyorduk? otuz mu alıyorduk lan crit? Şu şey alalım acıyı. Ghost'um geldi. Şimdi penta atacağım gidip. En son seti kesmem lazım. Son sete vurmam lazım. Yani yüzde seksen. Ebedi lazım bize. Aa, abi yapma. İtemler bitti. Tam Ghost'un flash'ım var. Direkt F F verler ya. Abi hiç sevmiyorum. Şu an beni en üzen anı ya. Böyle tam item almışım. Basacağım Ghost'a, beş kişinin arasına gireceğim, vuracağım. Adamlar F F tuşuna basıyor. T R'de F F vermeyi öğrenmiş artık T R. Eskiden vermiyorlardı abi, öğrenmişler ama shutdown varken bence F F vermezsin kankam be. Yapma kuzum ya. Hesap da on üç bin bir lan. Bir nasıl aldık acaba? Katı taşıdı oyunu. Katı oğlum, niye taşıyorsun oyunu? Niye taşıyorsun sen ya? Ha? Smurf müsün? Nesin sen kankam ya? Flash'lar yeni değişmiş mi lan hesapta? Değişmemiş. Bu neci lan böyle? Anlamadım ki. Galiba Smurf K'ydi, anlamadım. Bir şeyler, karışık bir şeyler geldi. Neyse bakın, teşekkür ediyorum. Canlı bekliyorum Twitch'te link açıklamada, ekranda, her yerde. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.